Merhaba arkadaşlar, bugün 7. sınıf Berkay Yayınları sayfa 169 ve 170'teki alıştırmalar kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğa D, yanlış olanların başındaki kutucuğa Y yazınız demiş. Alttaki cümleleri doğru yanlış olarak sınıflandırmış olacağız arkadaşlar. Birinci cümlemiz dikdörtgen paralel kenarın özel bir halidir. Doğru arkadaşlar. Paralel kenarın özelliklerini sağlar. Sadece açıları 90 derecedir. O yüzden paralel kenarın özel bir halidir diyebiliriz. Bu ifademiz doğru. İkinci cümlemiz paralel kenarın tüm açıları her zaman eşittir. Hayır arkadaşlar, paralel kenarın karşılıklı sadece açıları eşittir. Şu ikisiyle şu ikisi, ama tüm açıları her zaman eşit değildir. Bu ifademiz yanlış bir ifade olarak karşımıza geldi. Üçüncü cümlemiz eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine diktir. Evet, eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler dik olarak kesişirler. Bu ifademiz doğru ifade olarak karşımıza geldi. Dördüncü cümlemiz yamuğun karşılıklı kenarları her zaman paraleldir. Yamuğun iki karşılıklı kenarı paralel olsa da alt ve üst, şu ikisi birbirine paralel değildir arkadaşlar. O yüzden her zaman paraleldir ifadesi yanlış. Doğru yanlış doğru yanlış şeklinde gidiyor. Beşinci cümlemiz eşkenar dörtgenin her bir iç açısının ölçüsü 90 derece olduğunda kare elde edilir. Doğru arkadaşlar. Çünkü eşkenar dörtgenin adı üstünde kenarları eş olan dörtgenimiz, kenarları eşit. Açısı da 90 olursa zaten bu bir kare oluşturur. Doğru bir ifade bu. O zaman buna da D ifadesi kullanmamız gerekecek. 6. cümlemiz karenin her bir iç açısının ölçüsü 90 derecedir. Biraz önce söyledik zaten. Karede bütün açılar 90 derecedir. Bu ifademiz de doğru arkadaşlar. Diğer ifadem dikdörtgen yamuğun özel bir halidir. Evet arkadaşlar, paralel kenar, dikdörtgen, eşkenar dörtgen hepsi yamuğun özel bir halidir. Bu madde bazen öğrenciler tarafından bilinemiyor. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Yamuğun özel halidir. Doğru ifadesi olması gerekiyor bu cümlemizin. Diğer cümlemize geçtiğimizde eşkenar dörtgenin karşılıklı açıları eşittir. Evet, eşkenar dörtgende arkadaşlar karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu ifademiz de doğru. Paralel kenarın ardışık açıları bütünlerdir. Paralel kenarda ardışık açı dediği, bakın ard arda gelen bununla bunun toplamı bütünlerdir. Yani toplamı 180 derecedir demiş. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yani doğru yanlış doğru yanlış sonrasında 5 tane doğru şeklinde ilerlemiş oldu sayfa 169'daki cümlelerimiz diyoruz arkadaşlar. Ve sayfa 170'e doğru ilerliyoruz. Burayı tamamladık. Aşağıya doğru iniyoruz.
İkinci sorumuza baktık arkadaşlar. Demiş ki yandaki ABCD karesinde EAB açısı x artı 10, EBA açısı y olarak verilmiş. X artı y toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi bu bir kare olduğu için arkadaşlar karede açılarımızın hepsi 90 derece. Bakın burası köşegen, karede iki eş parçaya böler. Yani şurası 45, burası 45 olarak aynı mantıkla arkadaşlar burası 45, burası 45 olarak karede köşegenler bu şekilde iki eş parçaya ayrılır. O zaman buradan şuna çıkacağız. X artı 10 45'e eşitse x'i buradan bulabilirim. X artı 10 eşittir 45. X'i bulabilmek için 10'u karşıya attım. Eksi olarak geçer. 45'ten 10'u çıkardığımızda da 35 olarak bulunmuş olur. X'i 35 olarak bulmuş oldum. Y'ye baktığımızda zaten y direkt 45'e eşit. Y'yi de 45 olarak bulmuş olduk. Bize demiş ki x ve y'nin toplamı x 35, y 45. 35 ile 45'i toplayalım arkadaşlar. 5 5 daha 10, elde var 1. 4 3 daha 7, elde 7 eklediğimizde 80 olarak cevaba ulaşmış olduk. İkinci sorumuzda da x artı y'nin toplamı 80 olması gerekiyor imiş arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Burayı temizledik. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü soruda demiş ki yandaki EFGH eşkenar dörtgeninde K açısı 2x burası. KFG açısı x olarak verilmiş. X'in kaç olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgende karşılıklı açıların eşit olduğunu bilelim ve köşegenler açıları iki eş parçaya bölüyor yine karede olduğu gibi. Burası 2x ise burası da 2x. Kalemimize tıklayalım. Şu parçada 2x. Burası x ise bu tarafta x olarak köşegenler eş parçaya bölüyor. Ve burada bakın bir üçgen oluştu. Şuradaki üçgene dikkat ederseniz iki açısı x ve 2x olarak bulundu. Şurası da biliniyor arkadaşlar. Eşkenar dörtgendeki bir kuralı bilmemiz lazım. Köşegenler dik kesişir. Yani şurası da 90 derece. O zaman 2x ile x'in toplamı 90'a eşit olacak. Neden? Üçgenin iç açıları toplamı 180. Bir açımızın 90 olduğunu biliyorum. Çıkardığımızda 90 kalır. Yani 2x ile x'in toplamı 90'a eşit olması gerekiyor arkadaşlar bu sorumuzda. 2x ile x'i topladığımızda 3x eşittir 90 yapar. Buradan her iki tarafı 3'e böldüğünüzde x değerini olarak 90 bölü 3'ten 30 derece olarak bulmuş oluruz diyoruz. Üçüncü soruda cevabımız 30 derece olması gerekiyor imiş. Ve dördüncü soruyla devam edeceğiz. Buradaki işlemleri yine siliyorum arkadaşlar. Sizler durdurarak işlemlerinizi kontrol edebilirsiniz.
Dördüncü soru demiş ki yandaki KLMN paralel kenarında L açısı K açısının 3 katı ise paralel kenarın iç açılarının ölçülerini bulunuz demiş. Bakın K açısının 3 katı 3 ile çarptığımızda L açısını elde ediyorum. O zaman K açısını x derseniz arkadaşlar 3 katı 3x yapar. L'yi de 3x olarak bulursunuz. Yani birisi x, birisi 3x. 3 kat varmış. Bir de bu soruda şunu bilmeniz lazım. Paralel kenarda ardışık açıların toplamı 180 derece. Yani x ile 3x'i topladığınızda 180 derece olması gerekiyor. Toplayalım. X ile 3x'i topladığınızda 4x eşittir 180. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x eşittir 180 bölü 4 ne yapar arkadaşlar? 45 derece olarak bulunmuş olur. Yanlış yapmayalım. 40 olsa 160, evet 5 daha 180 yapıyor. 45 derece olarak x'imizi bulmuş oluyoruz. Dördüncü sorunun cevabı olarak. Bize ne demiş? İç açıların ölçülerini bulunuz. X'i buldum 45 derece. Diğerini de bulalım. K açısını bulduk. K açımız 45 derece olarak bulundu. L açısını da bulalım. Bunun 3 katını alacağız. 45'in 3 katı ne yapar arkadaşlar? Çarpalım. 45 çarpı 3. 5 kere 3 15. 3 kere elde var 1. 4 kere 3 12 elde eklediğimizde 13. 135 derecede L açısı olarak bulunmuş olur. Onu da şuraya yazalım. L açısının ölçüsü eşittir 135 derece olarak bulunmuş oldu. Hem K'yı hem de L'yi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Diğer N, L zaten birbirine eşit. Burası da 135. K ile M de eşit. Burası da 45 şeklinde. Diğer açıları da isterseniz yazabilirsiniz diyoruz. Yine dördüncü soruyu tamamladık arkadaşlar. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Biz beşinci soruyla devam etmiş olacağız. Cengiz Bey çalışma odasının yamuk biçimindeki tabanına yanda ölçüleri verilen bir halı hazırlattı. Halıda verilen açı ölçülerine göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralel kenarlarda arkadaşlar karşılıklı ardışık iki açının toplamı 180 olduğunu biliyorsanız direkt bu ikisini toplayıp 180'e eşitleyebilirsiniz. Veya burada aklınıza o gelmezse dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Burada bakın bu açı 90 derece, bu açı 90 derece, topladığınızda 180. 360'tan 180'i çıkardığınızda da geriye 180 derece kalır. Yani bu ikisinin toplamı 180 derece olacağını düşünebilirsiniz. İki yerden de bu ikisinin toplamı 180 derece olduğunu bulmanız gerekiyor özetle. Şimdi bu iki açıyı toplayıp 180'e eşitleyeceğiz. 6x eksi 2 artı 2x artı 10 eşittir 180 dereceye eşit. Buradan şu 180'i düzeltelim biraz. <clears throat> Evet. 6x ile 2x topladım. 8x. 10 ile eksi 2 topladığımızda artı 8 eşittir 180. 8'i karşıya atıyorum. 8x eşittir 180'den 8 çıkacak. 172 kaldı. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde arkadaşlar burası x eşittir 172 bölü 8 ne yapar? Hemen bölelim. 17'nin içerisinde 8 2 defa, 8 kere 2 16 kalan 1. Burada 0. 12'nin içerisinde 8 bir defa kalan 4. Buraya 0 ekledim. Buraya virgül ekledim. Virgüllü çıktı arkadaşlar. Bazen böyle virgüllü sayılar çıkabilir karşımıza. 40'ın içerisinde 8 5 defa. 8 kere 5 40 kalan da 0 0. Yani cevabımız 21,5 olarak bulunmuş oldu x değeri. Virgüllü değerler bazı sorularda karşımıza gelebiliyor. X kaç diye sormuş. 21,5 derece olarak karşımıza gelmiş oldu 5. sorunun cevabı olarak. 6. soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki işlemleri yine temizliyoruz. Sizler durdurarak eksik kalan kısımları tamamlayabilirsiniz. 6. soruda demiş ki PRST dikdörtgeninde STA açısı A derece, ARS açısı B eksi 20 derece, A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın burada bu bir dikdörtgen. Şuradaki üçgene dikkat ederseniz şurası 90 derece dikdörtgen olduğu için o zaman arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için A ile bu açının toplamı da 90 derece olması lazım. Çünkü burası 90 derece. 180 dereceden 90'ı çıkardığınızda geriye 90 derece kalır. Yani A ile bu ifadenin toplamı 90 derece olması lazım. Topluyorum. A artı B eksi 20 ikisini topladığımızda 90 derece olacak. Bize neyi sormuş? A artı B'yi. O zaman eksi 20'yi karşıya atalım arkadaşlar. A artı B yalnız kaldı. 90'ın yanına eksi 20 artı olarak geçtiği için 90 artı 20'den 110 derece olarak bulunmuş oldu. A artı B'yi buradan 110 derece olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bize de o sorunun zaten cevabımız 110 derece olması gerekiyor dedik. Altıncı soruyu da bu şekilde tamamladıktan sonra son sorumuz olan 7. soruya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Demiş ki noktalı ve izometrik kağıtlarda verilen dörtgenlerdeki X ve Y değerlerini noktalı yere yazınız demiş. Bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha aşağıya kaydırayım işlem yapabilmek için. Bu bir eşkenar dörtgen. Yukarıdaki açı verilmiş, soldaki açı verilmiş. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşittir. Bakın bu ifadeyle burası eşit, bu ifadeyle de burası eşit arkadaşlar. O zaman bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. 2x artı 40 bir de karşısında olacağı için 2 ile çarpacağım. 2 çarpı 2x artı 40 yapacağım. Sonrasında 10x artı 20 karşısında 10x artı 20 olduğu için 2 çarpı 10x artı 20 yapacağım. Bunları da toplayıp 360'a eşitleyeceğim arkadaşlar. 2 tane 2 tane aldım. Burada şunu da yapsak olurdu. Şu an aklıma geldi. Bu ikisinin toplamı da 180 derece yapar. Paralel kenarda ardışık açılar 180 derece. Hatta oradan gidersek daha kolay olur. 2 ile çarpıp 360'a eşitleyeceğimize o daha kolay bir mantık arkadaşlar. Paralel kenar olduğu için eşkenar dörtgen aynı zamanda ardışık açıların toplamı 180'dir. O yüzden bu ikisini toplayıp 10x artı 20 ile 2x artı 40'ı toplayıp 180'e eşitleyebilirim. 2 ile çarpıp 360'a da eşitlesem aynı cevap çıkardı bu arada. 10x ile 2x topladığımızda 12x, 40 ile 20'yi topladığımızda 60 eşittir 180 yaptı. 60'ı karşıya attım. 12x eşittir 60 eksi olarak geçtiği için 120. Her iki tarafı 12'ye böldüğünüzde arkadaşlar buradan x eşittir 120 bölü 12'den 10 olarak bulunmuş olur. Yani birinci sorumuzda cevap 10 derece olması gerekiyormuş A şıkkımızda diyoruz arkadaşlar. B şıkkımızda devam edelim. Bakın yine aynı mantık. Paralel kenar olduğu için şu iki kenar ardışık iki açının toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı 180 derece olacak. Ya da yine ikisinin toplamı 90 90 180, tamamı 360. 360'dan 180'i çıkardığınızda bu ikisinin 180 olacağını yine görebilirsiniz. Eğer bu kuralı göremediyseniz. Şimdi ikinciyi çözelim. Burası karışmaması için ilk işlemleri sildim. Bu ikisini toplayıp 180'e eşitleyeceğim. 3y eksi 150 artı y eksi 50 eşittir 180. 3y ile y'yi topladığımızda 4y. Eksi 150 ile eksi 50 eksi 200 yapar. Eşittir 180. Eksi 200'ü karşıya attığımızda 4y eşittir. Artı olarak geçtiği için 380. Her iki tarafa 4'ü böldüğümüzde y'yi bulabiliriz. Y eşittir 380 bölü 4 kaç yapıyor arkadaşlar? Bölelim hemen. Tam net bulabilmek için. 38'in içerisinde 4 9 defa. 9 kere 4 36. Burada 2 kaldı 0. 20 0 aşağı indi 20. 20'nin içerisinde 4 5 defa. 5 kere 4 20. Kalan 0 0. Yani y'yi de 95 derece olarak bulmuş oluyoruz. İkinci sorumuzda diyoruz B şıkkımızda. Evet, son olarak C şıkkına geçtiğimizde burada bakın bir paralel kenar vermiş. Paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. O zaman x eksi 20 ile 2x eksi 100'ü birbirine eşitleyerek burada da x'i bulmuş olacağız. Öncelikle işlemlerimi siliyorum. Üçüncüyü çözmüş olacağız. Yani x eksi 20 ile eşitmiş 2x eksi 100 arkadaşlar. Burada x'i bu tarafa, eksi 100'ü de karşıya attım. Bu artı 100 olarak geçti. 100'den 20 çıktığında bu taraf 80 kaldı. 2x'in yanına Bu x eksi olarak geçti. X, 2x'ten x çıktığında x kaldı. X eşittir 80 olarak direkt bulunmuş oldu. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topladığımızda diyoruz. Yani C şıkkımızın cevabı da 80 derece olması gerekiyormuş diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da tamamladıktan sonra sayfa 169 ve 170'teki alıştırmalar kısmını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.